Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'teyiz. 304'ümüz var. Bugün 304'te yine güzel CSGO skinleri almaya çalışacağız. Sizler de eğer burada güzel kasalar açmak isterseniz, güzel skinler kazanmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gidebilir. Sağ üstteki refill açan ekrandan Enter promo code kısmına XM1NN kodunu yazıp EP dediğiniz takdirde 70 cent bedava bakiye ve %10 depozit bonus kazanabilirsiniz. Sol kısımdan da depozit yapabileceğiniz bir ton ödeme yöntemi bulunuyor arkadaşlar. Visa, Mastercard, GTA Pay, Crypto gibi ödeme yöntemleriyle depozit yapabiliyorsunuz. Yine ShadowPay üzerinden CSGO skinleri de bulunmakta. Örnek veriyorum kanka, 100 dolarlık bir bakiye atacaksındır veya skinim vardı Steam'de, onu atacaksındır. 100 dolarlık eşyan direkt site 110 olarak geçmiş oluyor bu kod sayesinde, bilgin olsun. Hem de videonun başındaki kelebek bıçak çekişine de katılabilirsin. Bilgin dahilinde olsun. Şimdi 304'ümüzde bakalım neler yapabileceğiz. 65'lik bir battle görüyorum orada. Hadi bakalım, bugün güzel battle'lar var gibi, bunlara bir katılaraktan başlayalım şöyle. Geçen video manyaktı kanka. Harbiden Glock Fade yaptık abi. Umarım bu videoda da güzel bir şeyler çıkar. İlk kasa 9 dolara açtığımız bir kasa olması lazım. 8 dolarmış. Ya bıçak ya da hiçbir şey çıkmıyor yani. Öyle bir kasaydı o. Evet, AK'nin de çok bir farkı yok. Killjoy güzel bir kasa. Bundan bir drop almamız lazım. İlk kasa çok kötü geçti. Bu da kötü gidiyor. Bundan sonrakiler 3 tanesi kapsül. Adama bir 13'lük bir şey geldi. En sonunda da AK Battle var. Yani hiç peylemeyecek eğer böyle giderse. Bir sarı mara bir şey vurmamız lazım. Bundan Dragon Lore mu çıkıyordu? Öyle bir şey çıkıyordu. Bunun sticker tabi olanından bu güzel. Bu güzel. Holo Fanatic'in bir sticker'ı geldi. Kötü değil. Buradan da bir şeyler verir misin? Okey. 65 dolar verdik toplamda. 106 dolar alıyoruz. Vallahi güzel ya. Ben bu sticker kasalarını özellikle beğeniyorum. Ne zaman açsam ya bana düşüyor ya karşıya düşüyor genelde. Güzel yani bu. Peyliyor yani sonuç olarak. 65'lik aynı battle bir daha geldi. Bir daha katılıyorum aynı kişiye. Kötü battle değil ama Killjoy'dan veya şunlardan bir şey çıkması lazım. Yoksa diğer türlü peylemesi birazcık zor açıkçası. Buradan da zor çıkıyor zaten yani. 8 dolara ya bıçak alıyorsun ya da hiçbir şey alamıyorsun. %5 mi %10 mu öyle bir şey. AK de hemen hemen aynı tarzda. Bu sitenin AK ve AP kasası çok düşük şansla güzel şeyler çıkartıyor. Bilginiz olsun. Abi Killjoy'dan bok gibi bir şey aldık. Bu battle çok zor döner. Az önceki item gibi bir şey lazım gene bize buradan. Adama düştü bir 13 daha. Adam bayağı önde şu an. 23 dolar civarında bir şey önde. Evet, gitgide fark açılacak gibi ya bence. Larımız leş şu an. 50 cent falan çıkıyor kanka. Bu battle'ı kazanmamız imkansız. Buradan da çok zor zaten. Bir tane bir şey geldi. Abi adamı payledik ya. İnanılmaz. 112 aldı. Az önce biz almıştık. Bu sefer o aldı. Köş olmadı. 50'lik bir battle var. Buna da katılalım bakalım. Bugün battle günü abi. Bugün yapabileceğimiz kadar battle yapıyoruz. Smazy isimli arkadaşımızla vs atacağız. Onyxia ve Illusion kasaları var içerisinde. Hadi bakalım. Yapma abi. 33'e 3. Gerçekten mükemmel bir başlangıç. Onyxia şaşırtmıyor. Geçen videolarda da aynı şeyi yaşamıştım. Yani kanka bana Desolate Space mi gelecek sürekli? Anlamadım ki. Buradan da çıkartamayız biz zaten. Bahtımız kara bahtımız. Aynı battle bir daha geldi. Şu 65'liğe bir daha giriyorum ulan. Bugün atabildiğim kadar battle atacağım. Umarım. Hadi oğlum şuradan güzel bir şeyler ver ya. Şu adamı yatıralım aşağı. Hadi tık. Yok. AK.
AK ver oğlum ya. Üçüncü oldu bu. Kimse de bir şey düşmüyor. Evet gene düşürtmedi AK. AK harbiden çöp. Killjoy. Burada kötü verirse sıçıyoruz. Evet. Yani abi ikidir Killjoy'dan niye bu kadar kötü çıkartıyorum anlamıyorum ki. Bunlardan da bir şey çıkmaz bence. Bu battle'a bir daha katılmayacağım. Sarmadı şu an. Hayır adam da çıkartmıyor kanka. Bize bir şey geldi sanki. 9 dolar. Bir bok etmiyor. AK battle. Bundan da bir şey gelmedi abi. Başka battle var mı? 60'a 12 min falan var. Hadi buna girelim. Az önce gene bu arkadaşla vs atmıştık. Bugün feedliyoruz arkadaşlar. Case battle atıp feedledik yani. Başka bir açıklaması olamaz. Hadi oğlum 12 ya. 3'e 5. Bu kasa bu ne kanka? Niye vermiyor oğlum bu kasalar? Larıma bak. 1 falan mı çekiyorum abi sürekli, bu ne ya? Min 31 dolarlık bir kasa. 31.68. Evet 33 dolar çekerekten kazandık ama zarar ettik. Gerçekten mükemmel bir battle'dı. Hiç şaşırtmadı beni yani. Evet arkadaşlar bugün çok ama çok zor kazanacağız gibi duruyor. Şöyle 19.35'i kullanaraktan bir 100 doları denesek soldan. %17. Olmadı be abi. 20 daha atacağım arkadaşlar. Hatta 2 kere 20 ataraktan denemek istiyorum ben 100'ü. Şöyle 5x diyelim direkt. Let's go. Dur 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 dur. Çok güzel. Tamam. Ha, buranın upgrade'ini ben seviyorum kanka. Upgrade harbiden güzel, tatlı. Böyle verirse daha da tatlı. Bir tane değil, iki tane sağdan deneyeceğim. Under. Madem ticket'lar bu kadar kötü. Kanka ticket'larınız harbiden kötüyse böyle şeyler deneyebilirsiniz. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Eğer 30'luk bir kasadan 1 falan 0.50 falan alıyorsan o kasanın vereceği ticket'ın tam tersini yapmış olursun. Yani ne gibi? Mesela diyelim bir kasa göstereyim ben, örneklendireyim arkadaşlar. Göstererek anlatırsam daha iyi anlayabileceğinizi düşünüyorum. Mesela Mean kasası. Bu kasadan en iyi çıkan eşya kanka 0.05'e çıkıyor, tamam mı? Bu da şuna tekabül ediyor. 99.05 falan, tamam mı? İşte 0.05 artık ne kadar 0 varsa. Sen o ticket'ı tam tersinden çıkarıyorsun. Mesela bunu kaç ticket'a koymuşlar? Keşke onu görebilsek. Büyük ihtimalle bu kasalar, hatta şuradan probably fair'ini kontrol et diyelim. Ha bak range'ler görünüyor, gördün mü? Şimdi bak ne diyor? 1 ila 77 bin ticket'a kadar çöp geliyor kanka. Yani sen sürekli bu kasadan bunu falan çıkartıyorsan demek ki ticket aralığın burada. O zaman sen under olarak upgrade deneyebilirsin. Anladın mı mantığı? Yani bu şekilde denilebilir. Eğer bazı kasalarda da tam tersi oluyor mesela. Low ticket'tan daha iyi şeyler çıkartabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Range'lerini kontrol edin. Hani hangi ticket'larda şanslısınız ona bakarak biraz teknik taktik yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani bunu da önermiş olayım sizlere. %17. Let's go bakalım. Sağdan bir daha atıyorum. Bir de dedim ki ya bu da mı kanka? Şimdi 200 orada 330. Güzel, geri döndük. Geri döndük abi. Bunları satıyorum arkadaşlar. Baba comeback atacak gibi ya. 160'lık aynı arkadaşımız bir battle daha açmış. Yani 2'dir üst üste bu adama girip kaybediyorum. Senin 19'sa bizim 25 birader yani. Gel. Gel amına koyayım. Tehdit var amına koyayım. Kontkarım vardı öyle bir kez. O geldi aklıma şu an. Tamamıyla boş. Hadi bakalım. Killjoy. Artık bana çöp verme rica ediyorum. Ticket'lar. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Akıllının kardeşim. Fate dönüyor. Fate'den çok zor ama vurduk mu vurduk. Bundan da vurduk kanka. Vurmadık demeyiz. Tabi impossible bir şans olması lazım. Tamam geçtik bunu. Killjoy'lara geldik abi. Battle'ın en önemli kısmı bence burası. Hadi. Tık. Bu ne? Güzel güzel. Kötü değil. Kötü değil. Hadi bakalım. Ben de çekeyim, adam da çeksin biraz. Bizi geçmediği sürece. Keep Battle Palace'in ama 10-10 falan çıkıyor. Hadi bir 30-30 yani ikimiz de çekelim. Ananı satayım. Adam 50 çıktı işte. Kanka niye böyle oluyor ya? AK Battle.
AK Battle değil bu, düz AK. AK-47. 800 dolar önde. Hiç kapanmayacak bir şey değil ama güzel bir ticket lazım sonraki kasalarda. Abi anlamıyorum. Harbiden anlamıyorum. Şu battle'da yani item da yok, anladın mı? Kazansak da pek bir şey değiştirmez. Ama çok uğraştım be abi. Yani %10, %20'leri vurduk. Gelip burada bunu kaybetmeyelim. Çok güzel. 12 geldi bir. En kötü money back yapar, anladınız mı? Okey okey. Bir 7 daha geldi. Adam 80 yalnız. Fark yok neredeyse aramızda. Her an geçebilir. Evet. Yani bir cümlemi bitireydim yani. Bitireydim. Konuşamıyorum da artık. Ya 15-15 çekiyor herif. 15-15 çekiyorsun. Püh senin kalıbına sokayım ben. Hadi bana da bir 50 verse. Yok, kaybettik arkadaşlar. Bu battle'ı da kaybettik. Ben inanamıyorum abi. Son kasa. Bu ne? Çöp. Adam ne aldı? 210. Evet. Pay'ledi de 50 dolar kâra geçirdi herifi. Yok abi yok. Yani yok. Battle kazanamıyorum ben. 6.57. Ben harbiden anlamıyorum kanka. Battle kazanamayan mı yapalım ismimizi? Ne yapalım işte? Senin ananı avradını harbiden. Arkadaşlar ben bunu denerim. Gelmezse de sağlık olsun. Diyecek bir şey yok. %4 kere deneyeceğim hızlı bir şekilde. Sağdan attım bir. Gelmedi. Galiba solmuş bu. Bir daha animasyonu görmüyoruz. Şuradan hızlandırdım çünkü. Bir daha. Evet. Şimdi de low ticket vermiyor. Harbiden inanılmaz. Çok unlucky bir gün ya. Harbiden unlucky bir gün yani. Daha ne yapabilirdim bilmiyorum. Free'den bir 4.30 geldi. Bu gelsin yani artık ebenin şeyi derdim. Evet, yakın veriyor ya bir de. Bir ben battıktan sonra o ticket geliyor. Gerçekten şaka gibi. Takılmak isterseniz Xmon'u kullanmayı unutmayın. Ben çok şanssızdım Case Battle'da. Umarım siz şanslı olursunuz arkadaşlar. Valla adama bayağı filledik yani. Başka bir açıklaması yok. Adam gene battle açmış. Bunlar aralarında vs atıyorlar. Neyse bu da böyle olsun. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.